Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöl modunu bitirdik. Size söz vermiştim kış modunu da bitireceğim diye. Şimdi sizlerle birlikte kış modunu bitireceğim. Hadi hayırlısı. İlk önce şunu kıralım. Şöyle bitirelim kış modunu da. Bitirelim derken tamamlayalım. Yani zaten bitirmişim. Bitirmek biraz uzun sürebilir. Şöyle oradan oraya geldik ve buradan buraya gelelim. Gidelim. Ben buradaki kutuyu açmışım zaten. Burada tüm kardan adamları bu şekilde vuracaksınız. Yani bu şekilde derken böyle düzgün bir şekilde vuracaksınız hepsini. Vurmaya çalışacaksınız. Sonra şurada bir tane kutu açılacak. Ben o kutuyu zaten de açmışım. Bir de şöyle size başka bir kutunun yerini göstereceğim. Bu videoda fazla konuşmadım. Çünkü çölde çok konuşmuştum. Arkadaşlar şöyle size hem kutuların yerini de göstermeye çalışacağım. Hem de bitirmeye çalışacağım. Şöyle şuradan şuraya şöyle düzgün bir şekilde ve güzel bir şekilde geliyorsunuz. Aşağı atlıyorsunuz. Şurada nadir bir şey verecek. O nadir şeyi alıyorsunuz. Ve bakın nadir şey dediğim şu elinde kazma taşıyor ya çita. İşte odur. Yani çok nadir ve güzel. İlk önce yapboz. Yapbozu alalım koyalım bir. Şuraya koyalım. Üçgen. Üçgeni de alalım. Buraya koyalım. Yıldız. Yani yıldızı koyduk. Şimdi üçgen. Abi üçgene yıldız dedim. Yıldıza üçgen dedim ya. Daire. Daireden sonra da kare. Tamam, kareyi de koyalım, bir gelsin o. Geldikten sonra koyacağım. Hadi. Tamam, oldu hepsi. Hepiniz gidin bakayım. Hadi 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 hadi, yallah yallah. Yallah. Yani şurada da bir tane kutu var. Onu da açarsınız. İki kutunun yeri oldu değil mi?
Yani orada bunu açtık ama benim ben oradan gelmedim. Neyse. Şöyle geri gidelim. Hatta benim oraya yapmama gerek yoktu ama neyse. Size or- oradaki kutunun yerini göstermiş oldum. Şöyle şurada şu dikenlere batacağınıza, bakın şöyle dikenlere batacağınıza şuranın üstüne gelirsiniz, gidersiniz yani, bu kadar basit. Neyi zor yani. İki dakika oraya gideceksiniz, oradan zıplayacaksınız. Bu ne ya, çıkmıyor ki. Hayır ya. Şuradan çıkalım. Artık yani her yer benim için kolay. Şurada iki saat parkurla uğraşmayın. Direkt gene şunun kafasından zıplayın. Ama parkuru yapmak isteyenler için parkuru da gösteriyorum. Burayı anlamayabilirsiniz. Bir dakika lan, buradan oraya atlanmıyor mu? Atlanıyor. Bir dakika. Bir dakika. Ha, atlanamıyormuş. Şuradan iki kere zıpla ve sonra şuraya çıkıyorsunuz. Sonra şuradan şuraya atlıyorsunuz. Şuradan şuraya atlıyorsunuz. Şuradan şuraya atlıyorsunuz. İki kere zıplayıp şuraya atlıyorsunuz. Şuraya atlıyorsunuz. Ve şuradan şuraya atlıyorsunuz. Olmadı. Şöyle tekrardan yapalım. Benim en zorlandığım yer zaten burası. Bak burası olmasa direkt iki saniyede bitiririm. Tabii. Oo! Aa, yarasa. Yarasa, teşekkür ediyorum sana. Yarasa, sana binler kez teşekkür ediyorum.
Ee, ben buradan... Hayır, en zorlandığım yer orası değil, burası. Bir dakika şöyle yapayım. Bir dakika, öyle değil. Ya bak. Bak. Ya Rabbi ya sabır. Buradan çıkılmıyor mu? Çıkılıyor galiba. İnşallah. Ya buradan niye çıkılmıyor? Oradan çıkılıyor dikenli yerde. Ya bak, ben yemin ettim buradan çıkacağım. Bak çıkılıyor, çıkılıyor. Aha çıktım. Bu kadar. Yes. Yes be, sonunda çıkmayı başardım. Artık orası da benim için kolay o zaman. Nasıl? Bak ya Rabbi ya sabır. Ya Rabbi ya sabır ya. Hayır. Hayır. Ya yeter. Nedir bu sizden çektiğimiz? Nedir bu sizden çektiğimiz? Yes. Ne yesi? Ne yesi? Hadi be, ne olur buradan oraya atlayayım. Aha. Vallahi atladım. Hayır. Ağzıma sıçtım. Tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın. Eyvah eyvah. Ya bak.
Heh, sonunda. Sonunda be. Bakın burada da şöyle üç tane sandık var. Ama sakın ama sakın yere basmayın burada. Nasıl yere düşersiniz? Zaten yere düşseniz de bir şey olmaz. Sadece şu canavarlar var. Şuradan şuraya zıplıyorsunuz. Şuraya zıplayacaksınız. Sonra şuradan. Öyle değil. Şöyle. Aha şöyle. Şu sandıkları da alırsınız. Sonra da yes, bitirdim. İşte bu be. İşte bu çöl modunu da bitirdim. Bu arada çöl modunu on dakikada bitirdim. Kış mo pardon. Pardon. Kış modunu on dakikada bitirdim. Çöl modunu on beş dakika, on dört dakikada falan bitirdim. Hatta on üç, on, o da on bir, on iki falan. Diğer on beş dakikada da on beşinci dakikada da şey yaptım. Birkaç kutu yerini öğrettim, gösterdim size. Evet ve bitirdim. Hadi şuradan, bu ne diyor? Bir dakika. Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzünüze geri dönmek istiyorsanız bu topu kullana, kullanma güvenli görürsünüz. Ha, yüzeye diyor. Ben de yüzüne sandım. Şuralarda hiç bir şey yok mu? Yokmuş. O zaman şuradan gidelim. Allah. Tamam hadi geri dönelim. Ve bu kadardı. E, ben seni kırmıştım. Neyse. Bundan sonraki modda da şeyi bitiririm herhalde. Neydi adı? Kaplumbağa köyü. Hadi bay bay şiki bab bab şiki bab bab şiki bay. Bay yo.